Sağlık Bakanı Fahrettin Koca vefat eden babaannesi Fatma Koca'nın cenazesine katılmak üzere Konya'nın Kulu ilçesine geldi. 86 yaşında yaşlılığa bağlı nedenlerden dolayı hayatını kaybeden Fatma Koca için öğle namazına mütakip Ömer Anlı Merkez Camii'nde cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber.
Cenaze törenine Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Konya Valisi Vahdettin Özkan, AK Parti Konya Milletvekilleri Abdullah Aradı, Ahmet Sorgun, Orhan Erdem, Kulu Kaymakamı Ali Edip Budan, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı, Belediye Başkanı Murat Ünver'de kurum amirleri ve vatandaşlar katıldı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Babaannesi Fatma Koca'nın cenazesini toprağa veren Sağlık Bakanı Fahrettin Koca daha sonra taziyeleri kabul etti.